BA kenarını uzattığımız zaman burada 90 derece olduğu için tamamı da 180 olduğundan dolayı diğer tarafa kalan açıyla bu açıortay olarak yazılabilir. Yani şurası 90 derece olduğunda şu ikisini A ve B açıları diyecek olursak burası A olduğu için diğer tarafın B olması gerekiyor. Dolayısıyla burada iç açıortay ve dış açıortay var. 90 derece olduğundan dolayı 7, 24, 25 üçgenimiz var. BD uzunluğu buna göre toplam 35 olduğu için 25 buradaysa 10 burada olacaktır. DE uzunluğuna x diyecek olursak CE uzunluğu da 25 eksi x olur. Açıortay teoremindeki oranları kullanalım. AB'nin AE'ye oranı, soldaki kenarın sağdaki kenara oranı, iç açıortayda karşıta böldüğü parçaların oranı, yani 10'un x'e oranına eşittir. Aynı zamanda da dış açıortay budur. Bu noktadan soldaki kenar olan uzaklık 35'tir. Sağdaki kenara köşeye olan uzaklık da 25 eksi x'tir. Buradaki oranları yazdıktan sonra sadeleştirerek işlem yaparız. 5'e böldük 2, 5'e böldük 7. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada 7x eşittir 50 eksi 2x olur. Sol tarafa attığımızda 9x eşittir 50'den x uzunluğunu yani DE'yi 50 bölü 9 buluruz. Doğru cevap C'dir.